Merhaba arkadaşlar, yeni bir çalışma ile karşınızdayım. Bu çalışmalarımız boyunca yeni başlayanlar için SQL ve PostgreSQL üzerine konuşacağız. Şimdi daha önceki çalışmalarımı takip eden arkadaşlar da bilirler. Mümkün olduğu kadar gerçek hayat senaryolarıyla konuların pekişmesini sağlamaya çalışacağım. Şimdi ilk çalışmamızda genel kavramlar üzerine konuşacağız ve çalışmalarımız boyunca nelere değindik, en azından şu ana kadar nelere değindik, onları anlatmaya çalışacağım sizlere. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle neyden başlayacağız tabii ki? Veri tabanı kavramından, değil mi? Şimdi veri tabanı yapılandırılmış verilerin bir araya getirildiği ve depolandığı ortamlardır. Ne demeye çalışıyoruz? Biz istersek mobil bir uygulama yapalım, istersek bir web uygulamayı yapalım veya bir masaüstü uygulama yapalım. Tüm çalışmalarımızın amacı aslında verilerin bir şekilde işlenmesine dayanır, değil mi? Ya bazı girdiler alırız ve bunları farklı çıktılara dönüştürürüz veya elimizde bulunan verileri son kullanıcılar için anlamlı olacak şekilde göstermeye çalışırız. İşte bu tür işlemler için biz veri tabanlarını kullanırız. Şimdi veri tabanı dediğimizde tabii ki farklı farklı veri tabanları var. Çoğunlukla kullanmış olduğumuz SQL Relational veri tabanları, NoSQL veri tabanları, işte burada görmüş olduğunuz gibi mesela nesne yönelimli veri tabanları var. Son dönemlerde biraz daha kullanımı artan Time Series veri tabanları gibi farklı veri tabanları var. Şimdi bu çalışmamız çerçevesinde bizim için önemli olan ise Relational veri tabanları, yani ilişkisel veri tabanları. Ne demek? Şimdi ilişkisel veri tabanları verilerin tablolar halinde düzenlendiği ve bu tablolar arasında belirli ilişkilerin kurulduğu bir veri tabanı modelidir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hemen şurada 3 tablodan oluşan bir ilişkisel veri tabanım var. Sonra zaten detaylı olarak konuşacağız ama bu üç tablonun her biri benim açımdan bir entity, bir nesneyi ifade ediyor. Bu her bir tablonun kendi özellikleri var, sütunları var ve aynı zamanda bu tablolar arasında kurulan ilişkiler var. Hemen şu senaryomuzu kafamızda canlandırmayın. Bizim ürünlerimiz var, değil mi? Ve aynı zamanda şurada kullanıcılarımız var. İşte bir şekilde sipariş oluşturduğumuzda ne yapmamız gerekir? Bu ürün, müşteri ve sipariş arasında bir ilişki kurmamız gerekir, değil mi? Bunlar genel olarak bize ilişkisel veri tabanlarını ifade eder. Şimdi veri tabanı dedik, ilişkisel veri tabanı dedik. Gelelim burada PostgreSQL. Biz bu çalışmalarımız boyunca veri tabanı yönetim sistemi olarak PostgreSQL'i kullanacağız. Peki neymiş bu veri tabanı yönetim sistemi? Şimdi veri tabanlarının oluşturulması, yönetilmesi, Erişilmesi ve güncellenmesi için kullanılan yazılım sistemlerine biz veri tabanı yönetim sistemi diyoruz. Örneğin biz günlük kullanımımızda şöyle bir cümle ifade ettiğimiz zaman, işte ben veri tabanı olarak PostgreSQL kullanıyorum dediğimde aslında söylemek istediğim şey şu. Ben PostgreSQL veri tabanı yönetim sistemini kullanarak tablolardan oluşan ilişkisel bir veri tabanı yönetiyorum demek istiyoruz aslında. Yani benim tablolardan oluşan bir ilişkisel veri tabanım var. Bu ilişkisel veri tabanının yönetimi için işte bu veri tabanının oluşturulması, ilgili sorguların gönderilmesi, bu veri tabanı kullanıcılara ilgili rollerin verilmesi gibi işlemler için kullandığım yazılım ise veri tabanı yönetim sistemi ifadesine denk geliyor. Burada PostgreSQL bir veri tabanı yönetim sistemi, ilişkisel veri tabanlarla çalıştığı için de ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir. Yani Relational Database Management System. Şimdi hemen şu aklınıza gelebilir. Ya hocam, sen veri tabanı yönetim sistemi diyorsun ama burada Open Source Relational Database yazıyor. Açık kaynak kodlu ilişkisel veri tabanı yazıyor. Doğru. Ancak burada terminolojik olarak ifade etmek istediği, ne kadar burada belirtmediyse, yönetim sistemi yazılımıdır arkadaşlar. Peki gelelim SQL'e. SQL neymiş? Şimdi SQL ilişkisel veri tabanı yönetim sistemlerinde işte veri tanımlama, sorgulama, güncelleme gibi işlemleri yapabileceğimiz standart bir programlama dilidir arkadaşlar. Şimdi ne dedim? Standart bir programlama dili dedim. Hemen burada şu itiraz gelebilir, değil mi? İşte biz efendim SQL kullanarak bir uygulama veya bir web sayfası oluşturamayız. Nasıl oluyor da programlama dili olarak tanımlayabiliyoruz? Burada şu farkın altını çizmek gerekir. SQL işte Java, JavaScript veya Python gibi genel amaçlı kullanılabilecek bir programlama dili değildir arkadaşlar. Kullanım alanı onlara göre daha dar, daha domain spesifik olan bir programlama dilidir. Bu şekilde düşünebiliriz. İşte biz ne yaptık şimdiye kadar? Veri tabanı dedik, veri tabanı yönetim sistemi dedik, ilişkisel veri tabanı dedik ve biraz kafamız karıştı, değil mi? Gelin genel bir görsel üzerinden bir özet geçelim. Şimdi geliyorum burada, hatta şurayı da biraz büyütelim. Şimdi burada bir kullanıcı olarak bir uygulama üzerinden belirli işlemler yaptığımızı düşünelim. Tamam. Bir tane web sayfamız var. İşte bu web sayfası da şöyle olsun. İdefix gibi kitapları inceleyebildiğimiz bir e-ticaret sitesi olsun. Tamam. Şimdi biz ne yaptık? Bir butona basıyoruz ve ilgilendiğimiz kitapların sıralamasını istiyoruz. Tamam mı? Şimdi o sıralama biz butona bastığımız zaman aslında arka planda uygulamanın backend tarafında bir SQL kodu çalıştırıyoruz. İşte git bana bu kitapları getir şeklinde. Bu SQL kodu direkt verilerle değil de DBMS denilen, yani veri tabanı yönetim sistemi denilen yazılımlar üzerinden verilerle ilişkiye geçiyor. Yine bu yönetim sistemi yazılımı bize SQL çıktısını geri dönüyor. Ve bir sonuç itibariyle son kullanıcı olarak ne yapabiliyoruz? İlgilendiğimiz kitapların ekranda görebiliyoruz. Daha gerçek bir örnek üzerinden belirteyim. Şimdi PostgreSQL benim bilgisayarımda kurulu. Zaten bu kurulumların nasıl olduğunu siz de göreceksiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi işte ben pgAdmin üzerinden, yani o veri tabanı yönetim sistemi yazılımının bir parçası üzerinden ne yapıyorum? Şurada görünen veri tabanlarını görebiliyorum bakın. Ve burada örneğin şuradaki DVD Rental veri tabanını alayım. Şuradan aktör tablosuna sağ tıkladığım zaman view diyorum. Tüm verileri getirsin bana. Ben burada ne yaptım? Şurada dikkat ederseniz bir SQL kodu çalıştırarak, yani bu SQL kodunu veri tabanı yönetim sistemi yazılımı üzerinden çalıştırıp veri tabanından gelen verileri şu şekilde ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Yani bu arka taraftaki senaryonun nasıl çalıştığını, işte burada belirli terimlerin veri, veri tabanı, SQL, veri tabanı yönetim sistemi gibi kavramların tam olarak neye denk geldiğini bu şekilde oturtabiliriz. Ancak dediğim gibi günlük kullanımda biz ne yaparız genelde? İşte bizim açımızdan PostgreSQL'i tanımlarken işte biz deriz ki veri tabanı olarak PostgreSQL kullanıyorum şeklinde belirtiriz. Peki bu çalışmalarımızda hangi konulara değineceğiz? Hemen onun bir özetini getireyim size. Aslında şurada ben şimdiye kadar yaptığım çalışmaları aldım. Şimdilik hatta 37 tane videonun da ham çekimlerini tamamladım. Tabii onların düzenlenmesi gerekir. Bunlara arkadaşlar belirli bazı eklemeler yapacağım. Bu eklemeler şu şekilde olacak. İşte birkaç uygulama dersi daha ekleyeceğim. SQL komutlarını oluşturarak aslında hikayelerimizi nasıl hikayeleştirebileceğimize dair olacak bunlar. Çünkü SQL başlangıç ve orta düzeyde kolay olarak tanımlanabilecek bir programlama dili. Ancak önemli olan burada isteklerimizi mantıklı ve açık bir şekilde hikayeleştirmek. O nedenle burada birkaç tane uygulama dersi daha olacak ek. Ben aralarda mümkün olduğu kadar uygulamaları yapmaya çalışsam da ve son olarak da yaklaşık bir 3-4 çalışmada bir veri tabanı çalıştırması olacak. Yani toplam çalışmamızın yaklaşık olarak 45 videodan oluşmasını düşünüyorum. Burada son olarak şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Bu çalışmanın amacı arkadaşlar sizlere SQL ve PostgreSQL hakkında belirli bir özgüven oluşturmaktır. Biz bu işleri kıvırabilirmişiz dedirtmektir sizlere. Ve mottomuz da ne olacak burada? Bilgisizliğimizi azaltmak olacak. Mümkün olduğu kadar farklı kaynaklardan pratik yaparak da çalışmayı unutmayınız. Bir sonraki çalışmamızda gerekli kurulumları yapacağız. Görüşmek üzere.